Ee, yirmi bir Mayıs iki bin on iki ihtiyaç üzerine Talia Otel'den basın açıklamasıdır. Açıklama konusu on sekiz Mayıs iki bin on iki tarihinde işletmesini sürdürdüğümüz Talia Otel'in giriş kısmı için Sapanca Belediyesi'nden gelen yıkım ekipleri hakkındadır. İşletmesini Ekim iki bin on bir'de devraldığımız otelin devir işlemleri öncesi ön tarafı kapalı çit ve ağaçlarla çevriliydi. Daha sonraki çit ve ağaçlar sökülerek son haline getirildi. Gelen yıkım kararı o zamandan kalan ve otelin giriş kısmına, giriş kısmıyla alakalı olup tesisi devraldıktan sonra tarafımızca hiçbir değişiklik yapılmamıştır. Talebimiz üzerine Sapanca Belediye Başkanı Sayın İbrahim Uslu tarafından yıkım durdurulmuş, söz konusu yıkım işleminin basına yansıyan nedenleri asılsızdır. Farklı bir nedeni de yoktur. Bir tarafa çekilmesine de gerek yoktur. Konudan tam olarak haberdar olmadan verilen demeçler bizi son derece üzmüştür. Bu olaylar farklı mecralara çekilmeye çalışılmış olup biz de bu tür olaylara ve polemiklere hiçbir zaman alet olmayacağımızı saygılarımızla bildiririz. Bu basın açıklaması imzalı olarak bir iki basın aj-, ajansına daha verilecektir. Buyurun.
Tamam. Hocam, e, Sapancaspor'la alakalı bir iddia vardı haberlerde.
Hı hı.
Bununla alakalı bir açıklamanız var mı?
Şimdi birinci iddia şu: Sapanca Spor'la ilgili bizden yirmi bin T L bir bedel istenmiş belediye tarafından. Bu bedel karşılığı verilmediği için de be-, e, belediye yıkıma gelmiş ifadesi var. Birincisi şu, istenen rakamla söz konusu yıkım arasında bir usulsüzlük, bir, bir çelişki var. E, bir defa yıkılan bir otel değil. Otelin ön kısmı, giriş kısmı. Zaten otele baktığınız zaman da e, belediye, e, belediye de bazı konularda kendi çapında haklı. Çünkü biz meydana doğru işgal etmiş durumdayız. İkincisi, ikinci kısım. Bizim hem İstanbul'da bir şirketimiz var, hem burada bir otel işletmemiz var. İstanbul'daki şirketimizde burs bütçemiz var. Buradaki otel işletmemizde de kendi yerel spor, e, yapan, e, takımlara karşı yapılan belirli yardımlar var. Ne bunların tutarını biz size açıklamak isteriz, ne de bunların, e, bir başkası tarafından bilinmesini isteriz. Evet, ama böyle bir ya-, e, yardımımız var ama belediye bizden böyle bir para talep etmemiştir. Etmediği için de buraya gelip yıkım kararı almamıştır. Bu tamamen, e, başka bir tarafa çekilen bir konudur. Bu konuyla ilgili yapılan talihsizlikler de, açıklamaların talihsizliği de şuradan geliyor. Bu görüşmeleri İstanbul merkez yapar, buradaki yerel yönetim yapmaz. Buyurun.
Bu az önce de söylediniz gerçi ama e, bu yıkımın tam olarak nereyi kapsadığıyla alakalı, yani otele değil de başka bölümleri mi kapsıyor?
Şimdi yıkım basında yansımış olduğu şekliyle yıkım zannediliyor ki otel komple yıkılıyor. Hayır, böyle bir şey yok. Otelin ön tarafında lobinin giriş giriş kısmında bir kapsama alanı var. Üstü çatıdır, ahşap bir çatıdır. Resimlerde görülür bu. Bu da belediyenin, e, meydanından, belediyeye ait olan meydana doğru çıkma yaptığı için buradaki kısım birazcık geriye doğru çekilmek zorundadır. Bu yıkım kararı daha önceden, biz burayı kiralamadan önce alınmış olan bir karardır. Fakat, e, o günde usulen olması gereken bir karardır. Kendisine de rica ettik. Başkanımız sağ olsun Sayın, e, İbrahim Uslu konuyu, e, kapatarak yıkımı durdurmuştur. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.